Dostlarım hepinize merhaba. Bugün sizinle Macaristan'dan gelen Japon içeceğimizi tadımını yapacağız. Tadımını yapmadan önce kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu video bir kısa video olarak olacak. Birazcık da içeceğin şeylerini yapacağım. Evet. Burada çıkan içeceğikteki bardağın ve tadına bakalım. Zaten mango flavor yazıyor. İçeceğimizde mangolu. Bir de anime kızlı yapmışlar gördüğünüz gibi. Anime kızı var. Yanında işte Japonca yazılarımız var. Ay, Japonca yazılarımız var. Burada da Macarca yazımız var gördüğünüz gibi. İşte sevmem buradaki kutuları yapmalarını. İşte böyle mangonun bir şeyleri var. Anime kızlı işte. Şişemiz falan var. Bana şey anımsattı. Eskiden şey vardı bir tane. Sakız vardı. Falabon muydu bir şey miydi? Kokusu ona benziyor aynı bir şekilde. Eğer Macaristan'a giderseniz bu içeceği almanızı tavsiye ediyorum ama diğerini almayın. Bir daha tadına bakacağım. Güzel baya. Evet. İçeceğimiz görünümü böyle. Gördüğünüz gibi. Ya ne diyelim işte. Ne kadar alındığını hiçbir şekilde fiyatını sormuyorum. Macaristan'dan geldiği için de tadını merak ettim. O yüzden de satın almış bulunmakta. Satın alınmış gördüğünüz gibi. İçin ya. Neyse dostlarım, benim diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Şimdilik benden bu kadar. Haydi bay bay. Kanalıma abone ol yoksa kafana şaka şaka. Hadi bay bay.